Bugün ağzım yandı gene seni andım. Çünkü kalktığım yer doğduğun yere sürdü beni. Cilalı taştan kalma insanlar arasında seni aradım. Bulsaydım büyük bir iştahla Tanrı'ya sunacaktım zamanı satın almak için. Ama ekseriyetle toprak satın alır insan kavmi buraya çakmak için kazığını. Tutunamadım. Dilini bilmediğim rüzgarlar sürükledi. Tanrı yürü ya kulum demişçesine. Artık Tanrı da bir yabancı gibi karşılanıyor benim gibi. Tutunamadım. İçim ısınamadı tapuya, bankaya, toprağa. Gözleriyle dişlerini bileyenler göze göz dişe diş istikametinde yol alırken benim, affedersiniz ama götüm yemedi savaşmaya. Kaçtım. Korkağım. Öyle banka taksitleriyle tapulu ev falan alamam. Duvarlarla çeviririm güzel bahçemi. Korkarım, insan içine dahi karışamam. Denizaşırı düşlerden uyanırsam bir gün, bir dağ gibi sırt verebileceksem sana, merhabasız, dostsuz, arkadaşsız, yalnız, yapayalnız ve kadınsız ve çocuksuz dünyanda kapıları çarpmaya cesaret edebilirim. O zaman acentelerle barışabilirim hatırın için. Bankadan kredi de çekerim bluz ve mantoların için. Ama boyaya, makyaja para veremem, kusura bakma. Ben seni böylesine severken. Bugün ağzım yandı seni andım. Çünkü kalktığım yer doğduğun yere sürdü beni. Yalnızım.